Ya
Malum idari şubeye girmenin hedefi şu, duygularım ve aklımın ortaklaşa jüri kararı şuydu. Ben Anadolu'yu aşık olmuş bir insandım Anadolu'ya. Anadolu'da bir kaymakam olurum. Giderim oranın o yeşil bahçelerinde, efendim akarsularında, halkının o saf, temiz, pırıl pırıl ortamında onlara bilgi, kültür, idare, yardım, her bakımdan vatandaşımı memnun edecek hizmetler sunarım diye böyle 4 yılımız geçti. Ama meşhur bir sözdür, kaderin hesabıyla pederin hesabı birbirini tutmuyor.
doğru.
Maalesef son imtihanın, diploma almak üzere son grubunun son talebesiyim. Ordinarius Profesör rahmetli Kemal Fikret Arık Bey ile karşı karşıya kaldık. Baş başa. 4 yıl hiçbir arada olmamıştık ve benim de adımı bile söylemiyordu. Ama mübarek şey yapmış. Birinci yıldan itibaren beni takip ediyormuş. O Türkiye çapında 3000 kişinin içinde 5. kazanınca kim bu diyerek alaka duymuşlar. Şimdi Kemal Fikret Bey milliyetçi bir insandı. Vatansever bir profesörümüzdü. Bu Remzi Oğuz Arık Bey'in yeğenidir. Adanalı meşhur milliyetçi. Uçak kazasında, belki rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu gibi uçak kazasında şehit edildi.
Allah rahmet eylesin.
Rahmeti olsun. Onun yeğenidir. Tabii bir tarafta Kemal Fikret Bey, bir tarafta Muammer Aksoy, <laughs> efendim Bahri Savcı falan filan, tam ihtilal kışkırtıcıları falan. Yani yüzümüze gözümüze baka baka bu fakültenin içinde çok gerici var, çok yobaz var. Onlar burada ne öğretilmek isteniyorsa öğrensinler ve bir an evvel mezun olup çıksınlar. Yoksa kendilerine ederler. Bu söz tamamen, bu kelime kelime Muammer Aksoy'a aittir. Tehditler vesaireler. Yani o tarihler cidden acı günlerdi.
Hocam biz konferanslarınızı duymuştuk. Konferanslarınıza ne zaman başladınız? Yani okul şey bittikten sonra, yani okul bitti.
İlk
Sonra
konferansım 15 yaşında Mehmet Akif Ersoy.
maşallah.
Gaziantep'te, efendim nerede? Ermenilerden kalma bir kilise vardır. Antep'in içinde çok Kendirli Kilisesi derler oraya. Ama hakikaten bina yapı itibariyle mermerden yapılmış. Dışı içi çok muazzam bir şey. İşte Mustafa Kemal ve ondan sonraki İnönü filan zamanında efendim orada geniş alanlarda balolar verilirmiş. Mermer salonlarda. Efendim işte 1955'lerde falan orası konferans şeyi haline geldi. Salonu haline geldi ve okuldaki arkadaşlara davet edildi arkadaşlarımız tarafından. Şöyle böyle bir 100 kişilik talebe grubuna Mehmet Akif Bey'i anlattım.
Ondan sonraki dönemde tabii konferanslar daha ziyade 63'ten sonra başladı.
Okul bitince mi başladı konferanslar hocam?
Tabii, tabii.
Evet.
O da işte yine ilahi kaderin çizdiği bir program. Ben Kemal Fikret Hocam rahmetli dedi ki, ne olacaksın bakalım Mustafa dedi. Hocam dedi işte idare şubeye geldik. Kaymakam, hayır yavrum dedi. Bu yönetim dedi sana kaymakamlık ve valilik yaptırmaz. O sırada Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, Başbakan İsmet Paşa, sen dedi benim yanıma gel ve asistan ol dedi. Hay hay efendim dedim. Ve asistan olarak imtihana kazandık. Ve 2,5 yıl Türkiye ve Orta Doğu Kamu Yönetimi Enstitüsü'nde asistanlık.
2 yıl sürdü, 2,5 yıl sürdü asistanlığınız değil mi?
2,5 yıl sürdü ve o yıllar içinde ben yavaş yavaş Anadolu'yu dolaşmaya başladım. Konferanslar verilmeye başladı. Yazılarım da orada Türkiye'de 25 vilayette efendim orada çıkan mahalli gazetelerde yazıp 25 yere gönderiyordum hiçbir telif ücreti istemeden. Onlar da orada basıp bayıla bayıla yayınlıyorlardı ve orada halk çok etkilendi. Demişler gazetelere ya Yazgan hocamı şey yapın konferansa çağırın deyince bu defa yazar olarak değil de konferansçı olarak başladık.
Hocam bu Üstad Necip Fazıl'la tanışmanız nasıl oldu? Yani bu konferanslar sırasında mı?
Tabii
Yoksa Orta Doğu Amel İdaresi'ndeki göreviniz ne zaman sona erdi?
görev sırasında 63, 65'te sona erdi. 64 sıralarındaydı. Efendim Antep'e bir konferansa gittim. Ticaret ve Sanayi Odaları Gaziantep Odası çağırdı. Kıbrıs'ın dünü, bugünü, yarını diye bir konferans. Ciddi bir şekilde hazırlandım, gittim. Ticaret Odası'nın üst kattaki geniş salonunda seçkin bir kitleye, Antep'in tüccar kitlesine ve sanayicilere bu konferansı verdik. Ama orada Halit Ziya Biçer Bey diye bir kardeşimiz benimle tanıştı. Meğerse üstada son derece bağlı bir zat-ı muhteremmiş. Geldi dedi Mustafa Bey hemen dönüyor musunuz? Ben de Cuma'yı cumartesine bağlayan gece oradaydım. Yarın akşam da dedi üstad gelecek dedi. İsterseniz kalın ve tanışın dedi. Ay çok iyi olur dedim. Ve ertesi gün hakikaten üstad geldi. Biz de akşamına üstadın Antep'teki meşhur İman ve Aksiyon konferansını beraberce izledik ama ondan evvel de bir tanışma faslı oldu makine dairesinde. Efendim orada Halit Ziya Bey beni aldı oraya çıkardı. Kapıyı açtı. Dedi Üstadım Mustafa Yazgan Bey Ankara'dan işte şu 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 görevde sizi dinlemeye geldi deyince tabii Üstad son derece memnun oldu. Neden? Çünkü o sırada yetişmiş eleman, aydın bir kitle sayısı çok az.
Böyle böyle birini yakaladı mı? Yakaladı mı hemen üstadda büyük bir heyecan oluşuyor ve bana büyük iltifat etti.
Durmamız gerektiğini söylüyor.
Sonra işte beni siz takdim edeceksiniz dedi. Takdimini yaptık, konferansı dinledik. Ondan sonra ila maşallah 18 sene beraberliğimiz sürdü.
Hocam, Üstad Necip Fazıl'ı yakından tanımış ve davasına ortak ve destek olmuş mücadelesine biri olarak bizler için özetleyecek olursanız Üstad neyin mücadelesini veriyordu ve dava dediği neydi? Davası neydi Üstad'ın?
Efendim, bunun için küçük bir, çok küçük bir girizgah mutlaka yapmam lazım. Çünkü bu böyle düşünülmezse adeta bizim fıkhi tabirle gizli şirke düşürülme tehlikesi vardır.
Allah korusun.
Allah korusun. Şimdi Cenab-ı Rabbül Alemin bütün insanlar için bir hayat programı, kader programı çizmiş. Ama bütün insanlar için. Milyarlarca insan için kader programı. Ama böyle Necip Fazıl Üstad gibi zevat-ı muhteremin ne oluyor? Onun kaderinde başka misyonlar var. Üstadın doğduğu yıl 1903 galiba. Evet, 1903. 1908'de de 5 yaşında Abdülhamit Han cennet mekan indirildiğinde. Dolayısıyla o tarihten itibaren Türkiye'nin karanlık bulutlarla kaplandığı korkunç bir işgal, manevi ve maddi işgal ve teşkilatlanma içine girdiği, zulmün yavaş yavaş üstündeki pelerinini atıp bizzat halka ve yönetime yönelip ülkeyi tehdit ettiği bir dönemde Cenab-ı Hak 1903'te üstadı dünyaya gönderiyor ve onun kader çizgisinde 15, 16, 17 yaşlarından itibaren kuvvetli bir şair olarak, derin bir zeka numunesi olarak müthiş bir kamuoyu oluşturacak kadar etkili şiirler yazan bir şair olarak toplumumuzda isim yapmasını lütfediyor. Şimdi bu sadece şairlik olayı değil. Şairliği yani genç şair diye anıldığı dönemdir bu. Genç şair öyle şiirler yazıyor ki İstanbul'un ve Türkiye'nin bütün genç kızları, delikanlıları, sosyeteleri bayılıyorlar bu şaire. Genç şair diyorlar. Ay onun şiirini gördünüz mü? Okudunuz mu? Harikaydı, şöyleydi, böyleydi. Üstadın o dönem dünya ağırlıklı bir Bir yayın, bir nevi düşünce ve şiiriyet akımı vardır. Fakat bir müddet sonra 1934'te Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri rahmetullahi aleyh ile karşılaşınca işte yine Allah'ın kader çizgisinde Abdülhakim Efendi Hazretlerini efendim İstanbul'da Ağa Camii'nde buluyor ve onun hem nazarıyla hem irşadıyla bütün dünyevi duyguları artık arka plana atıp manevi ve tasavvufi iklimlere geçiyor. Ve şiirlerinde artık tasavvufi öğeler, elemanlar öne çıkıyor. Ve o şiir hala genç şairin okuyucusu olan kitlelere yayıldıkça mistik şiirler yazmaya başladı. Mistik şiirler. Ve adı mistik şaire çıkıyor. Genç şair unutuldu.
Evet efendim.
Mistik şair oldu ve daha sonra da üstadın bu hızlı çıkışı içinde tabii Türkiye'nin siyasal, ekonomik, sosyal efendim ve bütün kültürel macerası içinde üstad kendini öne sürdü. Davası neydi? Abdülhakim Efendi ona ne söylemişse oydu. Yani sırat-ı müstakimde dosdoğru yolda yürümek ve o yolun ışıklı bir bağlısı olmak. Önde sonsuzluk kervanının sonsuzluk elçisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve arkasında ondan evvel ve sonra gelen bütün peygamber, evliyaullah vesaire kişilerin de yürüdüğü bir sonsuzluk kervanı. Peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yeri taş taş öpeyim. Bir kırıntı yeter kereminizden, sonsuzluk kervanı peşinizde ben diye ilk dörtlü böyle olan şiir yazıyor ve üstad patlıyor Türkiye'de. Okuyanlar, mutasavvıflar, alimler, bilginler üstadın bu şiir kudreti karşısında fevkalade etkileniyorlar. Ve üstad sadece bununla da değil, bu arada gazetecilik, dergi çıkarma, gazete, roman, Büyük Doğu, tabii tabii Büyük Doğu cemiyetini de kurmayı düşünüyordu.
Büyük Doğu Gazetesi değil mi efendim? Büyük Doğu Dergisi özellikle ilk 1943'te mi çıkmıştı ilk sayısı efendim?
43 yanılmıyorsam, efendim 43'te ve ondan sonra periyodik olarak sık sık kesilen dönemler halinde gelmiştir.
Evet.
Hiçbir zaman devamlılık gösterememiştir. Çünkü yazdığı yazıda rejimin o günkü karanlık üslubuna karşı tam bir başkaldırış ve hakkı hakikati bildiriş, efendim inancın getirdiği bir iman kudretiyle efendim yazılarını yazdıkça büyük doğular toplatılıyor, kendisi de hapse gidiyor. Yani o kadar çok hapis hayatı vardır ki işte zindandan Mehmet'e mektup da o hapis hayatının bir özeti gibidir adeta.
Çilelerle. Daha sonraki yıllara kadar devam etti. Hatta ölümüne yakın aylarda bile Vahidettin Han Vatan Dostu diye yazdığı kitaptan dolayı aldığı bir mahkumiyet vardı. Fakat çok yaşlı olduğu için icra edilemedi. Yani son dakikaya kadar hep tehdit altında, hapis tehdidi altında yürüdü rahmetli. Ama işte ondan sonra o makalelerle, romanlarla, şiirlerle, piyeslerle, efendim çok çeşitli alanlarda ve özellikle televizyonun olmadığı bir döneme rast geldiği için Anadolu halkı onu bağrına bastı. O dönem, dikkat buyurun, demin söylediğim o ilk girizgahtaki kader-i ilahinin çizgisinde birçok güzide insanı ortaya çıkarmıştır. Mesela Süleyman Efendi Hazretleri, efendim Serden geçti, Necip Fazıl Serden geçti, efendim
Osman Yüksel Serden geçti değil mi efendim? Sezai Karakoç'un ismini de Büyük Doğu Dergisi'nden hatırlıyorum.
alıyoruz. O daha 50-60'lı yıllarda ki 60'lı yıllardaki şeyde geçiyor. <clears throat> Sezai Bey bizden evvel.
Çekimde bir sıkıntı yok.
Bizden evvel.
Gerekirse işaret.
Dolayısıyla o dönemde Risale-i Nur'da Said Nursi Efendi Hazretleri, Süleyman Efendi Hazretleri, tarikat şeyhleri, ondan sonra alimler, bütün din adamı Ömer Nasuhi Bilmenler vesaire sayın yüzlerce mükemmel ve mübarek insan adeta böyle harman oldular. Harman oldular. Öyle ayrılık, gayrılık, sen, ben olayı yoktu. Herkes kendi alanında sırat-ı müstakimde öne doğru yürüyor. Ama askerdeki arazi temizlemesi gibi herkes önünü temizleyince bir bakıyorsunuz ki geride hiçbir kirpas kalmamış. Böyle bir hizmet dönemi yaşandı. Ki bendeniz de onun işte üstadı tanıdıktan sonraki dönemine katıldım ve o gün bugün devam ediyor bu hizmet.
Maşallah. Allah hayırlı uzun ömürler versin efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Efendim şimdi